Ve birden miyavladım. Öyle korktu ki birden yere devrildi. <laughs> Ciddi misin? Elbette ciddiyim.
Merhaba efendim. MH Kafe'ye hoş geldiniz. Bir şey alır mıydınız?
Evet, ben bir tane canavar üzümü almak istiyorum.
Peki siz efendim?
Ben bir şey almak istemiyorum.
Tamamdır, hemen getiriyorum. Afiyet olsun efendim.
Teşekkürler. Hawleen, ne yapıyorsun burada Toralay'la? Çabuk yanıma gel. Sana çabuk yanıma gel dedim. Abla dur, canımı acıtıyorsun. Madem kalkmıyorsun ben seni kaldırmasını bilirim. Toralay, sana bay bay diyemeyeceğim ve bir daha da asla Hawleen'in yanına yaklaşma. Hesabı ben mi ödeyeceğim? Ne diye geldik biz buraya? Hawleen artık yeter, sus. Hawleen, sana bir daha söylüyorum. Toralay'la bir daha asla konuşmayacaksın. Şimdi ben gidiyorum. Abla nereye gidiyorsun? Clawdeen ablamı arayayım da Clawdeen'i şikayet edeyim. Telefonum nerede? Olamaz, masada unuttum galiba. Hemen gitmeliyim.
Efendim pardon da parayı ödemeniz lazım.
Ya kızım anlamıyor musun? Ben üzümleri yemedim. Niye ben ödüyorum?
Ama bu şirket kuralları lütfen yani.
Ya bak anlamıyorsun hala. Arkadaşım yemedi.
Efendim bakın patronu çağırmak zorunda kalacağım şu an.
Ya çağır.
İyi günler.
İyi günler efendim.
Ben Monster High Coffee'nin sahibiyim. Siz de bizim değerli müşterilerimizdensiniz.
Evet.
Lütfen hesabı ödeyiniz. Yoksa biz de bir gün çalışmak zorunda kalırsınız.
Bakın anlatamıyorum. Arkadaşım bekliyorum. Gelsin ödeyecek paranızı.
Şu an arkadaşınız yok ve bizim onu bekleyecek ve bekletecek müşterilerimiz de yok, tamam mı? Lütfen parayı ödeyin.
Ah tamam.
Efendim alayım parayı lütfen ben.
Tamam veriyorum. Aa merhaba Toralay, sen hala burada mısın? Aa, ben telefonumu unutmuşum da.
Sanırım beklediğiniz hanımefendi geldi. Bu hanım ismi Toralay bilmiyorum ama sizin hesabınızı ödememekte diretti ve bir saattir onunla uğraşıyoruz efendim.
Toralay? Bu gerçekten mi? Neyse ben kendi hesabımı zaten kendim ödeyecektim. Hadi gidelim. Gideyim artık ben de. Ben de telefonumu alayım artık. En iyisi şimdi eve gideyim. PONKİMONKİ izlersem keyfim yerine gelir. Pinky Monkey'nin başlamasına 5 dakika var. Hemen gideyim. Ben geldim abla. PONKİMONKİ, PONKİMONKİ, PONKİMONKİ. Abla PONKİMONKİ başlamış. Sessiz ol.
Ben Pinky Monkey. Bugün ormana gidip annem için çiçek toplayacağız. Ormanı görüyor musunuz? Peki nerede?
Arkanda, arkanda, arkana bak.
Doğru. Çiçek Bulmama yardım eder misiniz? Peki çiçek nerede?
Senin solunda.
Salonda. Buldunuz. Bugünlük peki belki bu kadar. Pinky Monkey, Pinky Monkey, Pinky Pinky, Pinky Monkey, Pinky Pinky, Pinky Monkey.
Pinky Monkey ile tanışma fırsatı. Yarın Çiçek AVM'de.
Ne? Okuldan sonra gideriz. Tamam. Kızlar yarın fen sınavı varmış. Gidersin fen.
Ya benim film çok kötü ya. Ama en iyi dersim tarih çünkü 1600 yaşındayım. Göre göre öğrendim işte. <laughs>
Abla. Hawleen ne var? Abla Pinky Monkey unuttun mu? Hani okul çıkışı gidecektik ve şu an son derse gidiyoruz. Öyle mutluyum ki.
Pinky Monkey mi?
Pinky Monkey de ne? Pinky Monkey de ne? Ben de aynı şeyi söyleyecektim. Ne ki o? Abla hani Çiçek AVM'ye gelecekti tanışma fırsatı falan. Unuttun mu hepsini gerçekten? Ben Pinky Monkey biliyorum. O bebek filmi. Ve sen onu mu izliyorsun? Frankie yanın boş mu? Balığından artık şüphe etmeye başladım Clawdeen. Hawleen. Hawleen senin gerçekten çok iyi bir kardeş olduğunu zannetmiştim ama aslında sadece kendi çıkarlarını istiyorsun. Ben havalı bir kızım ve asla benim havalılığımı geçemeyeceksin. Arkadaşlarımın yanında beni küçük düşürmeye çalışma, tamam mı? Artık yeter, git buradan. Ve bir daha benim gözümün önüne çıkma.